Evet, günaydın. Şu anda Alper ve Ali abiyle beraber Edirne, İpsala, Enez tarafına gidiyoruz.
Şey başka bir yerden bekliyorsun. Yürüyoruz.
Ne yapıyorsun be? Gel bakayım buraya, gelin bakayım buraya. Çek bakayım şuradan da fabrika ayarlarına geri dön.
Evet, Edirne'deyiz, İpsala'dayız. Gala Gölü Milli Parkı'nın yakınlarında bir bölge burası. Hava oldukça soğuk, çok soğuk yani. Ama az önce küçük kuğuları ve normal kuğuların olduğu bir topluluğa rast geldik. Onları gördük.
Şu anda kuğular, ötücü, küçük ve normal kuğuların bulunduğu bir nokta burası. Çok fazla tür var. Ördekler de cabası yine. Onları görüntülemeye çalışıyoruz ama çok felaket bir soğuk var. Hemen şöyle Ali abiyi gösterelim. Yüzünü gözünü her yerini kapatmış. Nasıl abi soğuk?
Felaket felaket kesiyor.
Evet, çok keskin bir soğuk var.
Mavi bir kuş çektim bak.
Twitter'ı çekmişsindir sen.
Twitter.
Su maymunları var önümüzde. Su maymunlarını görüntülüyoruz. Aslında su maymunu Türkiye'de literatürde istilacı olarak tanımlıyorlar. Şundan dolayı kuşların yumurtalarını ve yavrularını canlı canlı yiyor. Ve üremeye büyük bir sıkıntı oluşturuyor. Üremeye engel oluyor.
Ama böyle işte avlanmayan çok rahat olan.
İçerideler mi hala?
Arabanın olduğu yerde su maymunu.
O büyük çok güzeldi be.
Bütün kuşçuları. Evet, kıymetli Ali abimle beraberiz. Yaban hayatını görüntülüyoruz yine burada. Edirne'deyiz. Edirne'nin Gala Gölü Milli Parkı'nın olduğu bölgelere yakın bir noktadayız şu anda. Su maymunu. Aslında bir kemirgen. Kamışların kökleriyle besleniyor. Tam karşımıza çıkıyor. Kökü kopartıyor. Tekrardan olduğu yer var onun, sürekli konuşlandığı bir nokta var. Oraya geliyor. Pozisyonunu alıyor ve onu kemire kemire tüketiyor orada. Gayet güzel görüntüler aldık değil mi Ali abi?
Evet, bayağı güzel görüntüler aldık.
Harikulade görüntüler aldık bu şekliyle.
Geniş planlar, yakın planlar.
Evet. Yani bizim memleketimiz gerçekten yaban hayatı açısından değerli fakat kıymeti bilinmeyen bir yer. Adeta yüzüşleri susamuru gibi yüzüyorlar. Ama surat ifadeleri kunduzu andırıyor. Kunduz gibi iri dişlere sahipler. Kökleri çok rahat koparıyor ve onlarla besleniyorlar, kamış kökleriyle. 19 dakikadır çekiyor inşallah.
Arkadaşlar konaklayacağımız otele geldik şu anda. Bu gece buradayız. Yarın da sabah erken saatte yola devam edeceğiz.
Tamam. Ha altta 101 boşta onu ver bana.
Yavrular dolu abi de.
İyi tamam o zaman. Hadi yapacak bir şey yok.
Nereden?
İyi süper.
Esetçe'den misin sen?
Güzelmiş. Tebrik ederim.
İyi valla bak ne güzel işte.
Evet.
Herkes avlanacak diye bir şey yok.
Evet. Konaklayacağımız yere geldik. Ve odaya geldim. Bu gece buradayım. Bu gece burada konaklayacağız. İyi bir uyku çektikten sonra sabah erken saatte yine Gala, Enez, İpsala bölgesinde yine yaban hayatını görüntülemeye çalışacağız. Evet, şu anda araca doğru ilerliyoruz. Aracımızla dediğimiz bölgede dün akşam söylediğim noktalara doğru devam edeceğiz. Yani şu anda şiddetli yine bir fırtına, rüzgar var. Çok soğuk. Su maymunları, kuğular, flamingolar, bunları görüntülemeye çalışacağız. Evet Alper, günaydın.
Günaydın.
Ne haber, nasılsın?
İyidir, sağ olasın.
Güçlü bir soğuk var. Yani kar tanelerinin düştüğünü görebiliyoruz.
Günaydın efendim, günaydın.
Aynen abi.
Maceraya devam.
Evet.
İşler böyle.
Bugün direkt su maymunlarına mı gidiyoruz Ömer?
Çok soğuk ya.
Rüzgar var. Soğuğa razıyız da rüzgar olunca iş tersine dönüyor.
Dövüyor resmen. Bu kadar soğuk rüzgar olmasaydı belki kamuflaja girilebilirdi.
Böyle soğuk havalarda daha önceden de çıktın mı Ali abi?
Ya çıktım, sıkıntı şey oluyor işte.
Buna benzer soğuklar.
Rüzgardan objektifi çok sallıyor ya.
Evet.
Video çekerken sorun oluyor. Ben de bugün yani sürekli video alıyorum işte. Ya bayağı bir titreme oluyor. Şey kaldırıyor gerçi de. Ya bugün de rüzgar var. Bugün rüzgar olmasa diyordum böyle rahat rahat sakin video çekeriz ama bilmiyorum ya. Yani
İnsan hareketlerini de kısıtlıyor abi. Sadece ekipman olarak da değil.
ya zaten evet ciddi zorluyor yani.
Valla bugün kamuflaj yapamayacaksak aslında su maymunlarını gene deneriz diye düşünüyorum Ömer.
Yani bence su maymunlarına şey yapalım ya. Çünkü diğeri hem çamura kıyıya yatacağız.
Sabahtan direkt orada başlayalım güne.
Sudan gelen soğuk şeyi kafaya yedik mi soğuk mahveder bizi yani.
Evet.
Mantıklısı zaten o su maymunlarına gideriz.
Rüzgarı kafaya yemek istemiyorum.
Orada bıyıklı baştan karaları zaten oluyor.
Aynen.
Ama şimdi bu rüzgar onlara da fırsat verecek mi bilmiyorum ya.
Ya evet, saz çok sallandığı için dipte saklanıyorlar. Yoksa sessiz sakin hava olsa nereden duyarız sesleri, çağırırız yanına.
Evet. Evet. İlla illa duyarız yani.
Bir de bak bizim oralarda Ömer, Bursa'da rüzgar akşamüstüne doğru durulmaya başlıyor.
He. Duruyor. Burada gece durmadı.
Sabahtan da durgun başlıyor, öğleye doğru başlıyor rüzgar.
Aynen. Aynen aynen.
Burada öyle bir şey yok abi.
Vallahi yok abi.
Allah ne verdiyse yapıştırıyor burada.
Bildiğin dövüyor resmen ya adamı. Su maymunlarının olduğu noktadayız. Dün burada görüntülemiştik onları. Yine aynı şekilde görüntülemeye çalışacağız. Yani hava gerçekten yine ısırıyor yani. Hiç değişmemiş. Ama düne göre iyi. Şimdi bir tane balaban gördük. Alper de onu görüntülemeye çalışıyor.
Bu kıyı şeritleri böyle esiyor da. Soğuk oluyor. Ne arıyorduk biz o zaman? Kulaklık batan. Kızıl gerdan var.
Esmiyormuş doğrusu. Evet. Vallahi sulaklarımız çok hızlı bir şekilde kuruyor. Hiçbir yerde su yok. Şu anda içinde bulunduğumuz yerde şu sınıra kadar su olması lazımdı. Ama sular çekilmiş.
Allah Allah. Şurada değişik.
Şu anda güzel bir lokantaya geldik. Biga üzerinde bulunan bir lokanta. Gayet güzel bir lokanta burası. Bakın çok otantik bir nokta. İstanbul Et Lokantası diye geçiyor. Şu enteresan sobayı da size göstermek istiyorum. Hemen bakın. Çok değişik bir soba sistemi.
Bu arada sobanın detaylarını çekiyor. Soba gerçekten ilginç. Şurada böyle havalandırma dirsek şeklinde boş.
Devasa bir soba. Çok farklı bir stil. Sıcaklığı muazzam, güzel bir sıcaklık var. Şöyle Ali abiyle oranını göstermek için bakın büyüklüğünü. Çok güzel bir sistem olduğunu düşünüyoruz. Yani bu kadar büyük bir alanı ısıtmak için çok ideal.
Ben acılı şalgamı tercih edeceğim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu hafta Edirne'deydik. Edirne, İpsala, Enez bu bölgelerdeydik. Güzel sonuçlar aldık ve artık dönüşe geçtik. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Yabanda kalın, yabanla kalın.